Anlamlı kelimeler oyunumuz. Başlayabilirsin.
İkaz, uyarı, İri, büyük, beyaz, ak,
Doğru. Evet. Hı.
tabiat, doğa, armağan, hediye, yararlı, faydalı, hekim, doktor, yürek, kalp, yanıt, cevap, ufak, küçük, anı,
Hı. Evet. Heh. Evet. Evet. Hı. Hı. Neydi anı? Hatıra.
hatıra, yurt, vatan, mektep, okul, misafir,
Evet. Heh. Hı. Neydi misafir? Konuk.
konu, yoksul, fakir, vazife,
Hı. Evet. Görev.
görev, yemek, aş, imtihan, sınav, al, kırmızı, kuvvetli, güçlü, yaş, ıslak, sebep, neden, sonbahar, güz, akıllı,
Hı. Hı. Evet. Hı. Evet. Aferin. Neden? Heh. Heh. Akıl neydi? Us. U, uslu oluyor.
lu, uslu.
Evet, harikasın. Tebrik ediyoruz seni. Eş anlamlı kelimeler oyunumuza Fatih'le yapıyoruz. Hadi bakalım Fatih'ciğim.
Mektep, mektep,
Biraz yüksek sesle. Altına da bak doğru mu diye.
mektep, okul, misafir, konuk, yoksul, fakir, vazife, görev, yemek, aş, imtihan,
Tamam. Hı. Tamam. Evet. Heh. Neydi imtihan? Sınav.
sınav, al, kırmızı, kuvvetli, güçlü, yaş, ıslak, sebep, niye, neden, sonbahar, güz, akıllı, uslu, ikaz, uyarı, iri, büyük, beyaz, ak, tabiat, doğa, armağan, hediye, yararlı, fayda, faydalı, hekim, doktor, yürek, kalp, yanıt, cevap, ufak, küçük, anı, armağan, hatıra, yurt, vatan.
Tamam. Hı. Hı. Heh. Neydi? Hayır. Neden? Heh. Evet. Evet. Devam. Tamam. Evet. Hı. Evet. Faydalı. Heh. Evet. Hı. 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 Aa, anı, hatıra. Evet, şimdi oldu. Teşekkür ediyoruz.